Merhaba arkadaşlar, bugün babamın bilgisayarını yapacağım, tabii ki iş yerindeki. Ve şimdi yapıyorum. Yiğithan abim kolonya dökmüş prizine falan filan. Ben de geri yüklemeye çalışıyorum şu anda. Yüklemeyi çok zor yapıyoruz. Neden diye sorarsanız yükleme bayağı bir uzun sürüyor. Yani bu çok zor bir iş. Neden diye söyleyeyim mi? Hem mouse'la şey yapacaksınız hem bir de internet Google'ına gireceksiniz. Oradan bunları yapacaksınız. O bu şu. Yani zor. F10'un 2'yi kullanacaksınız. Bakın tek F10'un 2'yi kullanın. Yoksa bilgisayar patlar. Neden diye söylersiniz? Çünkü F12 bilgisayarı yenileme. Şu anda yüklüyorum. Talimulete tavuti. Ve buradan yükle dedim. Şu anda yükleniyor. Ve ben böyle babamın iş yerine ilk defa geliyorum ve 3 kişiler. Yiğithan abim bir de bakın burada bizim şeylerimiz var.
Tamam, geleyim. İş yerini tanıtınız.
Yani böyle küçücük bir yer işte falan filan işte.
Ama yürüyünüz. Millet sizi biliyorsun. Nasıl bir yer? Şuraları gösterin.
Hani bakın bakın bak mutfak.
Evet, dolabı gösterin içini.
Mutfağımız.
Tamam. Buraya giriniz. Hı.
Ve bura.
Tamam.
Anahtarlar yeri. Ve burası. İşte böyle. Ve benim patron yerim. Yani burası böyle işte arkadaşlar. Küçücük bir yer. Yani otogali. Ve biz burada her gün her gün her gün araba satıyoruz. Yani zor bir iş. De neden diye zor diye söyleyeyim mi? Git gel buraya, git gel buraya. Yani burası zor bir iş. Bir de sandalye var ya. Ona oturuyorum. Ve oyuncu sandalyesi değil. Bir de normal sandalye arkadaşlar. Yiğithan abi şuraya geç. Buraya değil, buraya değil. Yan tarafa, eski. Ve ben yine bilgisayarımın başına geçiyorum. Bakalım yükleme onaylanmış mı? Onaylanmış. Hemen şimdi çalıştır diyorum.
Altı kasası mı var bunun?
Evet, başka ne demek istersiniz takipçilerinize?
Abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu ve yorum atmayı unutmasınlar. Bay bay.